Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da yaptığımız aşılardaki son durumları paylaşacağım. Bu bindirme yöntemiyle yaptığım limon aşım. Son hali bu. Merak eden, takip eden arkadaşlar için bakın şu noktadan bindirme yöntemiyle aşı yaptık. Şu an sürgünlerini sürdü. Çok da güzel oldu limon. Daha sonraki süreçte de limon vermesini ve benzer şeylerini takip edeceğiz, paylaşacağız. Şu bölgedekilerini yine söylüyorum, sürgünler çıkıyor. Bakın bunları mutlaka koparacaksınız. Bunlara yoz sürgün deniyor. Bunlar büyürse bu kalem büyümez, aşı büyümez. Onun için aşının altında hiçbir sürgün barındırmayacağız. Hepsini koparacağız. Bu yapmış olduğum ikinci aşı, ayvaya elma ve armut vurmuştuk. Bunlar armutlarımız. Görüyorsunuz. İki kalemde de sürgün var. Bunlar da elmalarımız. Bunda da aynı şekilde iki kalemde sürgün var ve boyları olabildiğince elma daha çabuk gelişti. Neredeyse ayvaya yetişecek. Armutlarda ufak bir karıncalanma falan var. Bunlarla ilgili de bakımını yapmaya çalışıyorum. Karıncalanma ve büzüşme var. Ama ayvaya elma ve armut aşılarımız şekilde olduğu gibi çok da güzel oldu. Bir diğeri de şekilde olduğu gibi nar aşısıdır. Kökünü görüyorsunuz. Kalem sokarak yaptığım yarma aşıdır. Nar an itibariyle tutmuştur. Sürgünleri kırmızı kırmızı, çok da güzel gelişimi devam etmektedir. Bakın bunun da diplerinde yine sürgünler var. O sürgünleri koparmanız lazım. Aksi takdirde kaleme güç vermez ve kalem büyümez. Aşınız da kısa sürede kurur diye düşünüyorum. Diğer bir videomda eriğe, papaz eriğini şu gördüğünüz bölgeden mürdüm eriğinin sarısından aşı yaptırmıştım. Kalem aşısı, kabuk altına kalem aşısı. Bu da şekilde olduğu gibi tutmuştur. Gelişimini devam ediyor. İnşallah kuruma ve benzer şeyler olmaz da bu süreçte daha sonraki şeyleri takip ederiz ama şu an itibariyle görülen o erikte bir sıkıntı yok. Tutmuştur. Yani 3'te 3 oldu aşımız. Tutmayan bir aşımız yongalı göz aşısı yapmıştık. Bu bölgeden Su almış. Su da kaldırdığı için ağacı. Onda da tutma işlemi olmamıştır. Yine şöyle açık açık göstereyim ben. Normalde kabuğunu filan gözünün içine almış ama göz patlatmadı. Kabullendi şeyi. Göz patlatmadığı için onda da tutma işlemi olmamıştır. Bakın. Görüyorsunuz. Koyduğum kalemi ağaç kabullenmiş. Ama gözlerinde sıkıntı olduğu için ya kuşlar kopardı gözlerini, sürgün gözünü. Şurada görülüyor. Ya kuşlar kopardı bunu ya da kendiliğinden koptu. Ama koyduğum yongalı göz anacın içinde oturmuş şekilde. Belki seneye durgun göz olarak da çıkabilir. Bu göz verebilir. T göz aşıları yapmıştım. Bakın bunda da bir tanesini yine kopmuş. Birinde ben tavuk besliyorum bahçemde. Şu alanda gördüğünüz gibi. Anaç yine kalemi gözü koyduğum gözü kabullenmiş. Fakat buradaki gözü tavukları kopardığı için sürme olmamıştır. Bak. Göz yeri koyduğum göz yerinde, fakat sürme gözünü tavuklar kopardığı için bunda da herhangi bir sürme olmamıştır. Bu şekilde kaldı. Alttakini komple almışlar. Bunda sadece süren gözünü kopardılar. Şu şekilde olduğu zaman galiba koparmışlar. Bu da bu şekilde yine gelecek sene büyük bir ihtimalle durgun gözden çıkabilir.